Devamını Ramazan'dan sonra da inşallah sağlamayı bizlere nasip eylesin. Tabii Adalet Akademisi'ndeyiz. Burası adaletin yuvası. Adaleti tecelli edecek olan hakimlerimizin, savcılarımızın yetiştiği yegane mekan. Adalet mülkün temelidir. Adalet olmadan hiçbir şey olmaz. Adalet huzurun teminatıdır, barışın teminatıdır. Adaletin olmadığı yerde kaos olur, kargaşa olur, düzen olmaz. O nedenle devletlerin asli gayesi adaleti sağlamaktır. Devletin temeli adalettir. Dolayısıyla adalet en yüce kavramdır. Adalet haklıya hakkını vermektir. Bir saat adaletle hükmetmenin binlerce gün ibadetten evla olduğunu söyleyen bir peygamberin ümmetiyiz. Dolayısıyla adaleti en güzel şekilde tecelli etmek için de adaleti tecelli edecek olan, adaleti sağlayacak olan kürsüdeki arkadaşlarımızın en güzel şekilde yetişmesi ve görev yapması. Bu anlamda tabii hukuk devletinin üç sac ayağından biri olan yargı, bu yargıyı gerçekleştirebilmek için de tarafsız ve bağımsız yargı teşkilatı dediğimiz hakim ve savcılarımızın ihtiyaç duyduğu önemli unsurlar vardır. Bunlardan biri toplumun ihtiyacına cevap verecek olan mevzuatın olması. Bu konuda ülkemiz çok önemli mesafeler aldı. Mevzuatımızın hemen hemen tamamını, temel kanunlarımızın hepsini yeniledik son yıllarda. Fiziki kapasiteyi artırdık. Yeni adliye saraylarımızla sizlerin gelecekte görev yapacağınız yerleri adliyenin vakarına uygun hale getirdik. Buraları teknolojik imkanlarla donattık. UYAP sistemiyle ve son gelişmelerle teknolojinin ileri imkanlarını yargının hizmetine sunmanın gayreti içerisinde olduk. Mevzuat önemli, fiziki mekanlar önemli, teknoloji önemli ama en önemlisi de adaletin tecellisinde insan unsuru. Yani sizlersiniz. Hakim savcılarımız, hakim savcı yardımcılarımız, adaylarımız ve kürsüde görev yapacak olan yargı mensuplarımız ve onlara destek olacak olan adalet personelimiz. İnsan unsurundaki kaliteyi daha çok yakaladığımızda adaletin tecellisi noktasında da çok daha hızlı yol alırız ve milletimizin adalete güvenini daha da sağlamış oluruz. Hakim savcı sayısı konusunda önemli ilerlemeler sağladık. iki bin ikide dokuz bin civarında hakimimiz vardı, hakim savcımız vardı. Bugün yirmi beş bini aştı.
Son iki yılda da üç bin üç yüz altmış dokuz hakim ve savcımız mesleğe kabul edilerek görevlerine başladılar. Dolayısıyla geçmişten gelen eksikliği, sayıyı giderek kapatmış olmanın gayreti içerisindeyiz. Tabii hakim ve savcılarımızı yetiştiren okullar hukuk fakülteleri. Hukuk fakültelerindeki eğitim kalitesi önemli. Hukuk fakültelerindeki eğitim kalitesini artırmaya yönelik de çalışmalarımız var. Bu yıldan itibaren artık hukuk fakültelerine girişte başarı sıralaması ilk yüz bin olarak uygulanacak. Bir zamanlar yüz doksan bine kadar çıkmıştı. yüz yirmi beş bine düşürmüştük. Şimdi bu seneden itibaren ilk yüz bine girmek gerekecek. Böylelikle ülkenin en başarılı gençleri, çocukları hukuk fakültelerine girebilecekler. Yine hukuk fakültelerine dikey geçişi kaldırdık. İkinci öğretimi kaldırdık. Hukuk fakültelerindeki derslerin yeknesak olması ve yeni ihtiyaçlara uygun hale getirilmesiyle ilgili de çalışmalarımız var YÖK'le beraber. Bu sene, yani geçen seneden itibaren uygulamaya başladığımız hukuk mesleklerine giriş sınavı da ayrıca bir kaliteyi getirecek. Hukuk mesleklerine giriş sınavının ilkini geçen Eylül ayında yapmıştık. Önümüzdeki ay ikinci sınavı yapacağız. Yılda iki kez gerçekleştiriliyor. Belki ileride üç kez olsun diyenler de var. Arada bir altı aylık bekleme süresi noktasında bazı talepler var. Beklemeyelim, bir an önce staja başlayalım diyen genç kardeşlerimiz var. Onları tabii o ihtiyaca göre yeniden planlarız. Hukuk mesleklerine giriş sınavı bize şunu gösterdi. Tabii ilkini yaptık. Orada yetmiş puanı almak şartı var. yetmiş puanı alanların sayısının yüzde kırk üç olduğunu gördük. Burada tabii ki hukuk fakültelerinin özellikle gençlerimizi geleceğe hazırlama noktasında bundan sonra çok daha sıkı tedbirler alması gerekecek. Hakim savcı yardımcılığı sistemine de geçen yıldan itibaren başladık. Şu anda aramızda yeni hakim savcı yardımcılarımız var. Birinci dönemin e, hakim savcı yardımcıları. İlk onlarla başladık, sizlerle başladık. İnşallah devamı daha başarılı bir şekilde devam edecek. bin yetmiş altı hakim ve savcımız yirmi üç Aralık iki bin yirmi üçteki sınavdan sonra görevlerine başlamış oldular. E, hakim savcı yardımcılığı neden önemli? üç yıla çıkardık. Artık adaylık iki yıldı. Bu üç yıl. Bunun bir yıla yakını Adalet Akademisi'nde, yani burada sıkı bir eğitim, sınavlar da var.
Şimdi tabii ilk uygulama nedeniyle e, sizlerin görüşleri, önerileri olacak. Bu konuda çalıştaylar da yapacağız. Uygulamadan kaynaklanan, daha da geliştirmemiz gerektiğini düşündüğümüz, uygulamada eksiklik olarak gördüğümüz hususları sizlerin bu uygulama sırasındaki düşünceleri doğrultusunda bunu inşallah olgunlaştıracağız. yirmi bir Aralık iki bin yirmi dörtte de bin hakim savcı yardımcısı sınavları gerçekleştirildi. Mülakatları da açıklandı. Onlar da çok yakın bir zamanda bu aileye katılmış olacaklar. Tabii sizler zaten burada çok kalabalıksınız. Onlar nereye gelip nerede ders yapacak? Bunun da çözümünü bulmamız lazım. Tabii adayları yakın zamanda göndereceğiz buradan. Onlar sabırsızlıkla bekliyor. Acaba erken gönderebilir miyiz diye de şu anda tabii öyle bir şey mümkün değil. Ee, ama gelecek olanlara da yer açmamız lazım. Bir an önce mesleğe kavuşmanız lazım. İnşallah hepiniz üstün başarılarla milletimizin yargı hizmetlerinde uzun yıllar başarılı hizmetler yapacaksınız. Biz buna yürekten inanıyoruz. Hali hazırda bin beş yüz elli bir hakim adayımız var. Hakim savcı adayımız var. İnşallah onlar kısa süre içerisinde mesleklerine kavuşmuş olacaklar. Tabii iş yoğunluğu fazla mahkemelerde. Yeni mahkemeler açmamız gerekiyor. Bu sene üç bin otuz sekiz yeni mahkeme kurarak mahkeme sayısını sekiz bin altı yüze çıkardık. İş yoğunluğunun fazla olduğu yerlerde yeni ilave mahkemeler, istinafta ilave daireler kurarak vatandaşlarımızın yargıdan e, gecikme noktasındaki yakınmalarını ortadan kaldırmanın gayreti içerisindeyiz. Yargı reformu strateji belgemiz açıklandı. Onu baştan sona bir incelemenizi tavsiye ediyoruz. Tabii burada sınavlara hazırlanırken başka kaynaklar inceleme imkanınız oluyordur herhalde. Mutlaka boş zamanlarınız oluyor. Resim yapanlar olduğuna göre, değil mi? Resimler çok güzeldi. Hepsini tebrik ediyoruz. Yargı reformu strateji belgemizde iki yüz altmış dört yeni hedef belirledik. Beş tane ana amacımız var. Öncelikle kurumsal yapının güçlendirilmesi, hukuk yargılamalarının ve idari yargılama süreçlerinin daha da etkin hale getirilmesi, ceza adaleti sisteminin daha etkin hale getirilmesi, insan kaynakları kapasitesinin daha da güçlendirilmesi ve adalete erişimin kolaylaştırılması gibi beş önemli amaç içerisinde iki yüz altmış dört tane ayrı ayrı hedef var. Bunların bir kısmı yasa gerektiriyor. Meclisimize, milletvekillerimizin takdirlerini arz edeceğiz. Bir kısmı da uygulamayla giderebileceğimiz hususlar ve inşallah bunları da önümüzdeki beş yılı planlamış olduk. Ve o plan çerçevesi içerisinde yargı teşkilatımızı güçlendirmek, vatandaşlarımızın adalete güvenini en üst noktaya çıkarmak için gayretimizi sürdürüyor, sürdürüyoruz. Ben tabii iftar saati de yaklaştı.
E, hocamız da Kur'an-ı Kerim okuyacaktır. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu akşam bu güzel iftar sofrasını sizlerle beraber paylaşmış olmaktan duyduğum memnuniyeti belirtmek istiyorum. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Ailelerinize de selamlarımı iletiyorum. Ailelerinizin ve sizlerin şimdiden bayramını tebrik ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.